Data Access Layer'ımız hazır. Bu şekilde işimizi görebilecek özelliklere sahip. Şimdi gidelim, bunu kullanmaya başlayalım. Tekrardan ön yüze geliyorum ben. Şunu collapse diyelim, kapatalım. Bunu da kapatalım. Connection Provider'ımızı da kapatalım. Application Config'i de kapatalım. Buraya geldim. Şimdi bunun formun load'unda arkadaşlar, formun load'unda kategorileri getir diyeceğim bana. Private void get all categories diyorum. Formun load'unda da this nokta get all categories metodunu çalıştıracağım. Hatırlıyorsanız arkadaşlar, 3 katmanlı mimariyi anlatırken size bir presentation layer var demiştik. Bir data katmanı var demiştik. Bir de business katmanı var demiştik. Aslında tüm katmanlar birbirlerinin içerisine girmiş durumda demiştik. Ama bir tane ana kuralımız vardı. O da neydi? Bizim presentation layer'ımız data ile asla birebir iletişime geçmiyordu. Arada bir de bizim business layer'ımız vardı. Şimdi bizim yaptığımız örnekte bu dal sample bizim presentation layer'ımız oluyor. Bu data access layer'ımız database ile iletişimi kuran bize yardımcı sınıf. Data katmanı değil aslında bu arkadaşlar. Sadece data ile iletişime geçen yardımcı bir proje. Data katmanımız bizim SQL Server data tarafımız. Bir de araya bizim business layer koymamız lazım. Bu presentation layer ile datayı birleştirecek bir business layer'a ihtiyacımız var. Onu yaratmamız lazım şimdi. Onun için ben yeni bir proje daha ekliyorum. O business layer'ı kullanarak da buradaki kategorileri dolduracağım. Solution Explorer'a, Solution'a sağ tıklayıp Add New Project diyorum. Yine bir class library seçiyorum. Bunun adına da BL diyorum. Business Layer'ın kısaltması olarak. BL'nin içerisinden class 1'i siliyorum. Yeni bir class ekliyorum. Add new class. Buna kategori diyorum.
Şimdi kategori CS ne işime yarayacak? Benim arkadaşlar database'deki kategori satırımı presentation layer'da ifade edecek olan obje kategori objesi olacak. O satırdaki kategori table'ındaki her bir satır benim tarafımda kategori objesi olarak ele alınacak. Ve ben o objeyi kullanarak kategoriler üzerinde işlemler yapacağım. O yüzden kategori diye bir sınıfa ihtiyacım var burada. Gidip kategori tablosundan select yapıp aldığım zaman her bir satırı alacağım. Her bir satırda döneceğim. Her bir kategori satırı için yeni bir kategori objesi oluşturacağım. Ve o kategori objelerini de bir collection olarak saklayacağım. Benim tarafımda. Tamam. O yüzden önce bunu bir kere public yapıyorum arkadaşlar. Public class kategori. Bizim kategorimizin içerisinde ne var? Kategori ID'miz var. Kategori name'imiz var. Bir de description'ımız olsun. Şöyle şeyi de açalım. SQL Server Management Studio'yu da açalım. Bir görelim. Northwind database'inde. Hepsini almayacağım. Database, Northwind, Tables. Burada kategori diye bir table'ımız var. Şöyle bir açalım. Select top 1000 rows diyelim. Yani zaten şey, evet. Kategori ID, kategori name, description. Picture'ı şu anda kullanmayacağız. Zaten binary file, o şu anda işimize yaramıyor. Biz şu üçünü göstereceğiz. Kategori ID, kategori name, description. Buradaki her bir satır benim için Business ve Presentation Layer'da bir kategori objesi olacak arkadaşlar. Tamam. Şimdi gidelim kategori sınıfımızı oluşturalım. Burada her bir özellik için ben burada private bir değişken tanımlıyorum. Private int kategori ID, private string kategori name, private string description.
Şimdi bunları dışarıya açmam lazım. Nasıl açıyorduk dışarıya? Public property'ler oluşturuyorduk. Şöyle refactor diyorum. Encapsulate field diyorum. Benim için bunun property'sini yapıyor. Aynısını category name için de yapıyorum. Encapsulate field. Apply dedim. Son olarak description. Apply. Bir de arkadaşlar, bu kategori sınıfımızın constructor'ını oluşturalım. Public, pardon, internal yapalım. Internal category string category name string description. This nokta category name eşittir category name, this nokta description eşittir description. Okay. Şimdi bu haliyle kalsın. Bir de gidelim arkadaşlar, bu kategorileri bizim için saklayacak bir collection oluşturalım. Add new item diyorum. Yine class. Class'ımın adına da category collection diyorum. Şimdi bu da yine public olacak. Public, yanlış yazdık collection'ı. Şunu düzeltelim. Rename collection. Yes. Okay. Bu kategori collection arkadaşlar, collection base'den türeyecek. Collection base sınıfından türeyecek. O da system.collections'tan geliyor. Collection base ne barındırıyor içerisinde arkadaşlar? Şöyle düşünebilirsiniz collection base'i. İçerisinde bir array list var.
Ve bizim içerisine attığımız kategorileri add metoduyla bu collection'ın içerisine ekleyebiliyoruz. Category collection nokta add deyip kategori ekleyebiliyorum. Remove deyip kategoriyi remove edebiliyorum. Sırala diyebiliyorum. Hepsini benim için sağlıyor collection base. Özelleştirilmiş bir array olarak düşünebilirsiniz collection base'i. Bunun içerisinde şimdi metodlarımızı yazalım. Önce bir kere constructor'ı override ediyorum. Internal category collection diye. Şöyle boş bir tane yaratıyorum. Public int add diyorum ve kategori ekliyorum bunun içerisine. Kategori. Ne yapacak? Return this nokta. Bakın, içerisinde list diye bir özellik var arkadaşlar. Nereden geliyor bu? Bu collection base'den geliyor işte. İçerisinde bir liste saklıyor. This nokta list nokta add deyip buna kategoriyi eklettiriyorum. Kendi içerisindeki listeye. Şöyle de yapalım. Public category add diyelim. String category name, string description. Kategori my category eşittir new category. Yeni bir kategori oluşturuyorum. Kategori name'i veriyorum. Category name ve description'ı veriyorum. Önce bir tane kategoriden instance oluşturuyorum. Sonra onu alıyorum. Listeye ekleyeceğim. Yukarıda zaten add yapmıştım. This nokta add diyorum. My kategoriyi buraya eklettiriyorum. Tamam. Ardından da return my category deyip kategoriyi geri dönüyorum. Bu metot ne işe yarayacak? Kullanıcı şöyle bir şey isteyebilir. Direkt elinde kategori sınıfı vardır. Direkt onu collection'a ekleyebilir. Veya direkt kategorinin adı ve description'ı vardır. Onu listeye eklerken bir yandan da kendisine bir kategori instance'ı gelmesini isteyebilir. Bu metodla da onu sağlıyoruz. Bir de ne var arkadaşlar? Remove var. Public void remove.
Kategoriyi vereceğim. Listeden çıkarmasını isteyeceğim. Benim listemden. This nokta list nokta remove. Bakın, benden obje istiyor. Kategoriyi veriyorum ve bunu listeden çıkartıyor. Nasıl buluyor o kategorinin o olduğunu? Obje olarak alıyor. Objelerin arkadaşlar hash value'ları var. Siz bir objeyi hash ederseniz, yani onun memory üzerindeki tutulan binary halini gönderirseniz listenin içerisinde o hashed halini buluyor ve aynı hash'i bulduğu zaman onu listeden remove ediyor. Şöyle bir özellik var. Memory üzerinde tutulan her bir objenin şekli ve içerisindeki parametreleri aynı bile olsa farklı hash value'lara sahipler. Şöyle düşünün. İki tane kategoriden instance oluşturdunuz. Kategori my category eşittir new category. Kategori name'i bisiklet. Description'da benim bisikletim. Sonra onun altına bir tane daha kategori oluşturdunuz. Kategori my category 2 eşittir new category. Category name bisiklet. Description'da benim bisikletim. Aynı, birebir aynı. Aynı sınıf. Ama bu ikisinin arkadaşlar hashed value'ları farklı olur. Dolayısıyla listeye biz eklediğimiz zaman onu hashed olarak ekliyor. Listeden remove et dediğimiz zaman da bunun hashlenmiş value'sunu bulup ondan remove ediyor. Geri çıkartıyor listeden. Okey. Bir de arkadaşlar indexer'larımız var. Mesela hatırlıyorsanız array'in içerisinde sıfırıncıyı getir bana dediğim zaman, köşeli parantez sıfırı getir dediğim zaman bana sıfırıncı sıradakini getiriyor. Biri getir dediğim zaman bir getiriyor. Bunlara indexer deniliyor arkadaşlar. Kendi bu collection base'imizde de kendimiz indexer yaratabiliriz. Nasıl yaratıyoruz? Şöyle yaratıyoruz. Public kategori dönmesini istiyorum. Public category this diyorum. Köşeli parantez int index. Aynı arkadaşlar property gibi yazılıyor. Get set. Property'den tek farkı, biz property'de hatırlarsanız property'nin adını yazıyorduk. Gerisine bir şey yazmıyorduk. Bunda ad yerine this kullanıyoruz. Bu indexer olduğu manasına geliyor. Ve köşeli parantezde int index'i alıyor. Get yerine arkadaşlar neyi döneceğiz? Return kategoriye cast edeceğim. This nokta list nokta, bu listenin kendi indexer'ını kullanacağım. Ona indeksi vereceğim.
Set'te de this nokta list index eşittir value. Bunun kullanımı nasıl olacak? Şöyle olacak arkadaşlar. Göstereyim, yazmayın. Siz sadece gösteriyorum. Diyelim ki elimde kategori, bu kategori collection'dan bir instance var. Şurada göstereyim. Şu kategori sınıfı içerisine göstereyim. Şurada kategori collection'dan bir instance var. Buna col dedim. Eşittir new category collection. Bakın, col deyip köşeli parantez açtığım zaman indexer'ı çalışıyor. Benim yazdığım indexer. İşte sıfırıncıya eşittir deyip buna bir kategori atayacağım. New kategori deyip işte bisiklet, bu da açıklama diyeceğim. Ne olacak? Artık benim collection'ımın sıfırıncı elemanı şu bisiklet ve açıklamayı barındıran bir kategori olacak. Bundan geri dönmek istiyorsam kategori myCat eşittir collection'ın sıfırıncısını dön bana diyeceğim. Bakın, geri dönüş tipine kategori dönüyor. Indexer'lar bu şekilde kullanılıyor arkadaşlar. Şimdilik bunu silelim. Collection'ımızı da oluşturduk. Şimdi gelelim bizim kategorimizin Data Access Layer'la ilişkisini kuracak sınıfa. Add new item diyorum. Yine class. Buna da category provider diyorum arkadaşlar. Category provider. Burada şimdi category provider ne yapacak? Bizim yerimize database'e bağlanacak. Dataları çekecek. Her bir kategori row'unu alacak. Bunlardan kategori instance oluşturacak. Collection ekleyecek ve bize onu geri dönecek olan sınıf. Category provider sınıfımız. Bu sınıfımı da public yapıyorum. Public class category provider diyorum.
Public static. Şimdi bunun içerisindeki metodları arkadaşlar statik yapmam gerekiyor. Çünkü category provider'ın yapacağı tek şey bizim yerimize database'e bağlanıp dataları alıp bize kategorileri geri dönmek. Her seferinde bundan yeni bir instance oluşturmama gerek yok. Yardımcı bir sınıf olarak düşünün. Aynı bizim database provider gibi yardımcı bir sınıf. Tek yaptığı iş kategorileri alıp bize geri döndürmek. O yüzden bunları statik olarak tanımlayacağım. Public static category diyorum. Get category by category ID. Int category ID. Database'e bağlanacak. Kategoriyi çekecek. Ondan sonra da onu geri dönecek bize. Burada yeni bir kategori oluşturuyorum. New category. Database Provider'a ulaşmam lazım buradan. Şimdi Database Provider'a ulaşıp oradaki metotları çalıştırmam lazım. Database Provider'a ulaşabilmem için arkadaşlar buradaki Business Layer'ın referanslarına DAL projesini eklemem lazım. Sağ tıklıyorum, Add Reference diyorum. Project'lerden DAL'ı seçiyorum. Ekle diyorum. Bunu ekledikten sonra artık Database Provider'a buradan ulaşabiliyorum. Bakın burada kategorinin constructor'ını, default constructor'ını disable etmişiz. Bu şekilde kategori oluşturmamıza izin vermiyor. O yüzden benim burada gidip kategoriye şurada bir tane default constructor da yaratayım. Şimdilik. Internal category. Şöyle dursun, boş dursun. Buna geri gelelim. Artık bu çalışıyor. Database provider DAL'ı using kısmına eklemem lazım ki buna ulaşabileyim. Database provider my database eşittir new database provider. My database nokta add in parameters category ID db type DB type kullanabilmek için system.data'ya eklemem lazım. DB type nokta int 32 virgül object value benim yukarıda gönderdiğim kategori ID. Şimdi database provider'ıma parametremi ekledim. I data reader my reader eşittir my database nokta execute reader. Benim oluşturduğum execute reader. Command text'i verelim. Select yıldız from categories where category ID eşittir at category ID virgül command type istiyor. Command type nokta text dedim. Bu bana reader döndüğü için ben başlayacağım bunun içerisine dönmeye. Aslında bu bana zaten bir kayıt dönecek. While my reader nokta read ettiği sürece return value, şu benim kategorimin adı return value. Aslında kötü bir ad vermişiz buna. Return value demeyelim. New category diyelim şöyle. New category nokta category ID eşittir my reader köşeli parantez category ID nokta myreader nokta category ID. Şimdi burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Normalde kategori ID database'imde bu şeyi null olamaz. Zaten identity'si verilmiş. Otomatik olarak identity atıyor burada. Fakat diğer alanların null olabilme özelliği var. Dolayısıyla benim burada kendi tarafımda onu kontrol etmem lazım. Null'ı da handle etmem lazım ki daha sonraki aşamalarda yazdığım kodlarda sorun çıkmasın. Eğer ki database'den gelen value null ise ben ona default bir value atayacağım kendim. Böylece öteki taraftaki kodların exception fırlatmasını engellemiş olacağım. Burada eğer ki kategori ID is db null ise Soru işareti. Burada ternary operatörümüzü kullanacağız. 0 olsun kategori ID'm. Eğer ki null değil ise o zaman convert to int 32 myReader'ın kategori ID'si diyeceğim. Aynısını diğerleri için de yapmam lazım. Kopyalıyorum bunu. My category nokta category name, category name. Tabi burada integer'e çevirmeyeceğiz. Şurada da sıfır olmayacak. Şöyle olacak. Category name is db null ise sıfır olmayacak. String nokta empty olacak. Boş string veriyorum. Aksi halde değil ise o zaman şuna gerek yok. MyReader nokta category name to string olacak. Description de yukarıdakiyle aynı olacak. Bunu kopyalayayım. Description, description, description. Şöyle. String nokta empty. Ondan sonra da return şey neydi? New category. New category deyip bunu geri döneceğiz arkadaşlar.